Burun, dikkat et!
Burun!
Vay canına, sızıntıyı bulduk.
Daha fazla toprak lazım mı?
Hayır, bu kadar yeter. Buradaki yer biraz zayıf. Bu yüzden en iyisi biraz beton dökmek. Şimdi bir bakalım. Miko gelmeden önce biri çukuru beklemek zorunda. Bunu kim yapabilir?
Buldo'dan göz kulak olmasını isteyeyim.
Harika, bu çok iyi olur. Buldo'ya beton dökülüp yeterince sertleşmeden kimsenin çukura yaklaşmadığı konusunda emin olmasını söyle, olur mu? Bunu istemeyiz tabii ki.
Şimdi bu tabelayı oraya koyacağım. Giriş yasak.